Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Öncelikle ufak bir hatırlatma yapıp ondan sonra hemen savaşımıza geçelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir dahaki sezon üç kişiye kanalımıza abone olan ve Discord sunucumuza gelen üç kişiye elmas bir şekilde Pass Royale hediye edeceğiz arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Bakalım üç şanslı kişi kim olacak? Ondan sonra hemen destemizi göstereyim. En son ben bir kutu açmıştım. Flama çıktı. Destemiz bu şekilde. Evrimli bombacı yerine ben evrimli fişekçiyi koydum. Biraz onu denemek istiyorum bir değişiklik olsun diye. Hiç durmadan hemen bir savaşımıza geçelim. Hemen şuraya bir oklarımızı atalım. Valkürümüzü koyalım bu sefer de. Çünkü Valkür'ün arkasına bir domuz binicisi dayayıp bu sefer hata ben çıkmak istiyorum. Cehennem Kulesi'ni biraz geç koyduğu için konu buraya kadar geldi. Büyük ihtimal iksiri yetmedi orada arkadaşlar. Küçük Prens'in şu anda özelliğini açmayacağım daha. Okları döndüremedik. Çok kötü oldu şu anda. Aslında benim salaklığım, akıl edemedim arkadaşlar. Bakalım denk getirebilecek mi dedim. Denk getiremedi. Havai fişekçiyi koyalım hemen arkaya. Bakalım bu sefer elinde neler var. Goblinleri havai fişekçi olduğu halde atması büyük bir salaklıktı. Ve şu anda ilk tacımızı alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi akıllıca oynadığınız sürece hiçbir zor, rakip zorlu değildir yani. Arkadan bir Valkür açacağım. Valkür ilerleyene kadar bakalım ne açacak. Hem iksirimizi elimize bekletmeyelim. Çünkü o şu an iksirin dolmasını bekliyor. Ya da maçı da bırakmış olabilir, belli olmaz diyecektim ama bırakmamış.
Doing it for the fam.
Anasının gözü dayıcım sende. Hemen bir domuz binisini de dayayacağım arkadaşlar. Ah be, okları attı, çok kesti bize. Gördüğünüz gibi o kadar iksir harcadık ama salaklığımızdan dolayı, daha doğrusu salaklığımız demeyeyim de arkadaşlar. Tam okları kullanacaktım. Goblin fıçısı geldi aklıma. Dedim her an bu goblin fıçısını atabilir. Fişekçi sayesinde burayı temizledik. Yine önden bir Valkür atağına çıkacağım.
Domuz binisiyle tekrar bir atak deneyelim bakalım. Oklara veya füzeye atmazsa buraya üç taca her türlü gideriz. Ve dediğim gibi üç taca rahatlıkla gittik. Rakip aslında çok güzel bir başlangıç yapıp ondan sonra salakça hareketler yapması yüzünden yenildi burada. Yoksa hani biz de çok iyi oynamadık. Boşuna az önce gördüğünüz gibi iksir harcadığımız yerler de var. Kusura bakmayın biraz beklettim. Bugün internette bir sıkıntı var galiba. Yavaş yüklüyor oyunu. Ben de zaten sabahtan beri girmedim desem yeridir yani. Videodan önce birkaç maç yaptım. Şu pastayı elimize alalım. Ondan sonra da maçımıza devam edelim. Allah Allah. Bakalım nasıl bir rakip çıkacak karşımıza. Deminki biraz kolay oldu. Şöyle kıyasaya bir rekabet yapamadık ama bakalım şimdi ne olacak. Teşekkürler diyelim. Hemen cadıyla bir oyunumuza başlayalım diyecektim. Cadının bir an önce orayı görmesini umut ediyorum.
What up? Future King over here.
Çok fazla bizi geriye atan bir hamle oldu şu anda arkadaşlar. Daha maça başlar başlamaz bir taç verdik. Ama eşleşmenin biraz da gazabına uğradık. Bakalım şimdi bir atak yapacağım. Birazcık iksirim dolsun diye bekliyorum. Domuz binisiyle okları atsak arkadaşlar buraya ne olur?
What up? Future King over here.
Mesela özelliğini bence çok salak saçma açtı arkadaşlar. Hiç gereksiz bir hamleydi. Şuraya biz cadımızı atalım. Arkaya da bir Valkür dayayacağım diğerlerini oyalamak için. Ama iksirimiz hiçbir türlü dolmuyor. Bu maçı da döndürürsem yani bana karada ölüm yok. Şuraya bir pek kaçacağım arkadaşlar. Keşke atmasaydım. Elektro büyücünün elinde olduğunu unuttum. Hadi cadı yapabilirsin. Cadı orayı halletti ve tekrardan sıra bizimdi. Domuz binisini atacağım bir daha. Güçlü bir atak yapabilir şu anda. Birazcık o yüzden bekliyorum. Pekka'yı çok güzel oyaladık orada arkadaşlar şu anda. Küçük Prens'i attım bilerek. Şuraya da bir cadı atacağım arkadaşlar.
You asked for it.
Gördüğünüz gibi evrimli iskeletleri elimde oklar olduğu halde kullandığı için evrimli iskeletleri boşu boşuna gitti. Evrimli iskeletler ha deyince öyle kullanılmaz arkadaşlar. Biliyorsunuz evrimli iskeletler bende de var. Öyle boş yere kullanırsanız siz taklaya gelirsiniz. Şunların hepsini bir yere çekelim arkadaşlar öncelikle.
They love skulls. Oh, guardian!
Bizim de mesela evrimli fişekçiyi çok boşuna kullandık az önce arkadaşlar. Biz de ufak bir hata yaptık. Şunu hemen Pekka ile halletmem lazım. Adamın kartları çok yüksek seviye arkadaşlar bize göre ya. Bize bir cadı o kadar yüksek. Kuleye fazla vurdurtmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye. Bir anlık boşluğumuzdan falan yararlanır. Haşat eder bu bize. Kartlarının seviyesi çok yüksek çünkü. Kaleye ulaşmayı başarırsa bizim. Hemen konuşmamı yaparken biz üç tacı çektik rahatlıkla. Bazı arkadaşlar yorumlarda yok oynayamıyor falan diyor da yani her videoda da üç taş çekmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi yani yaptığımız maçlar ortada. Şunu bir alayım arkadaşlar. Siz de görün Pass Royale'den neler çıkıyor. O yüzden sürekli videolarda mesela denk geldikçe açmaya çalışıyorum. Hemen bir bakalım, deneyelim. Bir sonraki maçımıza neler gelecek. <clears throat> Ne zaman ben cadıyla başlangıç yapayım desem arkadaşlar biliyorsunuz oyun diğer yönden başlıyor. Mesela şu an gene oyunun bir şeyine desse bizden yana başlamadı. Ben de arkaya bir fişekçi dayayacağım. Bakalım neler olacak burada. Çok güzel. Maşallah çok güzel. Hadi fişekçi kaç. Kaç kaç kaçamadı.
What up? Future King over here.
Bakalım bakalım bakalım. Hemen şurada bir özelliğini açalım.
You asked for it.
En azından bir kart veya benzeri bir şey atarsa buraya keselim. Ama Valkür'ü Küçük Prens'i hayatta kesemeyiz. Hadi be. Çok kötü. Yine daha başlar başlamaz bir kuleyi verdik arkadaşlar. Bakalım döndürebileceğiz bu maçı da. Diğer maçları çok güzel döndürdük ama mesela bunda da fişekçi olması bizi aşırı kesiyor arkadaşlar.
Uf. En azından şu fişekçiyi öldürebilir miyiz diye düşünüyorum ama bir Pekka'yı da dayayacağım bilerek. Şu Mega Şövalye'den nefret ediyorum. Gerçekten tam bir barzo kartı diye boşuna demiyorlar. Kurtulamıyorsun ya. Şimdi çok güzel bir atak yapmamız lazım. Son bir dakikayla girdik arkadaşlar. Arkadan cadımızı bir koyalım. Bunda da on üçüncü seviye cadı var. Bir de arkaya diyorum ki bir fişekçi koyalım. Evrimli fişekçimiz varken bir bakalım bakalım arkadaşlar. Bir şey yapabilecek mi? Çok fazla güçlü geliyor. Şuraya baksanız arkadaşlar. Ve adam bize çok rahat bir şekilde üç tacı yedirdi yani. Helal olsun. Çok güzel kıstırdı bize. Bakalım mesela bu maç hakkında benim yaptığım hataları arkadaşlar. Hani eğitici bir şekilde anlatın. Biz de mesela bazı hatalar yapabiliyoruz. Bazı arkadaşlar öyle bir konuşuyor ki sanki kendileri hiçbir hata yapmıyor. Ya bir oyun oynuyoruz, hatalarımız olabilir. Mesela bu oyun ne olursa olsun bir strateji oyunu. Mesela bir ufacık bir hata, az önce yaptığımız mesela belki ufak bir hata var. Mesela ben de videoyu tekrardan izlerken birazdan fark ederim. Çünkü videolarda mesela kaybettiğim maçları ben devamlı bir daha tekrardan izliyorum. Nerede hata yaptım, ne hatamı nasıl düzeltebilirim diye. Şimdi arkadaşlar şuradan bir klan etiketimizi göstereyim. Gelmek isteyenler varsa herkesi bekleriz. Sonra tekrardan destemizi göstereyim. Bir arkadaşımız bu videoda tekrardan hatırlatayım. Remiel destesini dene demiş. Ama ne yazık ki bende daha büyülü okçu açılmadığı için onu deneyemiyorum. Büyülü okçu açıldığı gibi ilk videom onunla ilgili olacak. O desteği de deneyeceğim. Gördüğünüz gibi destemiz bu şekilde. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum atıp abone olmayı unutmayın. Hatalarım için yorumlarda belirtirseniz ben de o hatalarımı düzeltmeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.